Herkese merhabalar. Ee, Never Stop Diren maçının ardından Eren ve Cankut'la birlikteyiz. Güzel bir galibiyet aldınız bugün. Maç hakkındaki görüşlerinizi alayım.
Ee, bizden bunu hiç kimse beklemiyordu. Ama biz e, devre arasında yaptığımız bazı transferlerle kendimize yani kendimize geldik diyebiliriz. Bugün de güçlü bir rakiple oynadık. E, güzel bir maçtı. Yendik. Bayağı e, disiplinli oynadık. Kendimizi bozmadık. Ciddi bir galibiyet aldığımızı düşünüyorum ve başına bırakıyorum.
Tebrik ediyorum önce iki takımı da. Özellikle oyuncularımın mücadelelerinden dolayı tebrik ediyorum. Biz gerek sosyal medyada olsun, gerek videolarda olsun ne olarak görüldüğümüzün aslında farkındaydık. Bunun da bilincinde çıktık sahaya. Güçlü bir takımız, iddialı bir takımız. Bundan sonrası için daha güçlü olacak bir takımız. Rakibimizin de ne olduğunu biliyorduk. İyi analiz ettik. Hem sahanın içinde hem sahanın dışında nasıl olduklarının farkındaydık. Bütün oyuncularımı tebrik ediyorum. Sıfırdan elliye kadar bozmadan aynı disiplinde güzel bir oyun oynadık. Güzel bir galibiyet aldık. Oyuncularımın hepsini de ayağından öpüyorum. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.